Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Brawl Stars oynuyoruz. Brawl Stars'ta bugün arkadaşlar gördüğünüz gibi dört tane büyük kutum var. Brawl Pass'i bitirdim. Size şimdi şeyleri göstereyim arkadaşlar. Rozetleri göstereyim. Rozet paketinden çıkanlar arkadaşlar şunlar. Tick'in bu rozeti. Sonra Bo'nunki çıkmış mıydı? Bo'nun çıkmamıştı. Brock. Arkadaşlar çıkmamıştı. Sonra um, arkadaşlar um, ne çıkmıştı? Carl'a bakalım. Carl. Hmm, Penny değil. Rico değil. Rosa değil. Poco değil. Barley değil. El Primo mu? Dur, El Primo bu muydu? El Primo değil. Bo'nunki değil. Dynamike'ınki değil. Brown'unki değil. Jessie'ninki değil. Bull'unki değil. Colt'unki değil. Nita'nınki değil. Shelly'ninki, Shelly'ninki. Bir de kiminki? Hmm, arkadaşlar kiminki? Hani? Piper, Spike, Sprout, Genie, Carl. Neyse arkadaşlar ben direkt şöyle göstereyim. Şöyle arkadaşlar. Hmm, emojileri arkadaşlar gördüğünüz gibi Daryl, bir de Daryl, aynen Daryl. Daryl arkadaşlar. Daryl Shelly. Arkadaşlar bir de arasında var emojileri göster. Bakın arkadaşlar.
Sohbette.
Sohbette bunlar çıktı arasında arkadaşlar. Neyse. Bugünkü video amacımız um, Sprout'un aksesuarlarını ve şey Spike'ın yıldız gücünü çıkarmak arkadaşlar. Sprout sekiz seviye yaptık. O zaman
Bana Nita'nın yeni aksesuarı çıktı.
evet arkadaşlar. O zaman ilk önce hangisinden başlayalım? sekiz bitli kutular mı?
Hı?
sekiz bitli kutular mı?
Kutulardan başla. Çünkü sekiz bit alırsan çıkmayabilir.
Tamam, açalım arkadaşlar birinci kutuyu.
Lan yazdın mı?
Aa, yazmadım.
Neyse.
kırk üç. Bir şey vermedi.
Bana akşam kırk üç altın verdik. Ondan sonra kırk dört altın verdi arkadaşlar.
Evet.
Bugün de elli üç altın verdi.
Evet arkadaşlar şimdi lan yazalım.
Yaptık. Şimdi şimdi bir tane daha açalım arkadaşlar. seksen sekiz.
Ben basayım mı?
Ben bir de basalım. elli bir.
elli bir. Vermedi. Bundan versin.
kırk dokuz.
dokuz.
Verebilir mi?
Hiç vermedi.
Arkadaşlar hiç vermedi.
Şimdi sekiz bit al.
Neyse sekiz bit alalım arkadaşlar.
Bir de sekiz bite yeni şey geldi arkadaşlar. Göl, şey yüzü.
Aynen arkadaşlar yeni yüz geldi. Victoria arkadaşlar gördüğünüz gibi.
Kazanınca Victory yazıyor.
Arkadaşlar göstereyim size. Yeni karakterimiz sekiz bit. Arkadaşlar gördüğünüz gibi yükleniyor.
Böyle oluyor.
Victoria yazacak. Victoria yazıyor kazanınca.
Kazanınca. Üzülünce bakmadım. Tıklasana, artık oyun olmuyor değil mi?
Gördüğünüz gibi. Aman. sekiz olmadı arkadaşlar. Klasik sekiz bitte de şöyle oluyor. Göstereyim size.
Klasik sekiz.
Evet arkadaşlar şimdi klasik.
Yeni aksesuar, Nita'nın aksesuarı.
Evet. Arkadaşlar size klasik sekiz bit göstereceğim şimdi. Dene. Çık çık çık. Arkadaşlar Dynamite denemişken söyleyeyim. Dynamite'ın yeni kostümü geliyor.
Evet.
Brawl Pass'in başındaki kostüm olacak arkadaşlar. Size sekiz bit göstereyim direkt. Arkadaşlar bakın klasik sekiz bitte de böyle oluyor.
Böyle yükleniyor. Çok güzel.
Ha.
Hı hı. Benim dükkanıma hiç klasik sekiz bit gelmedi.
Yani normal sekiz bitte böyle. Klasik sekiz bitte de böyle. otuz dokuz taşım var. Bakalım ne alabiliriz.
Ben de yeni bir.
kırk dokuz taş rozet paketi var. otuz taş Ajan P var.
Evet. Ben de e, Jesse'nin aksesuarı var. Jackie'nin pardon.
Ben de Barley'in aksesuarı var. on taş alabilir miyiz sence şimdi? Bakalım.
Bilmiyorum. Dynamite altı seviye yapayım mı ben?
İstiyorsan.
Ya da Jesse'yi yedi seviye yapacağım belki.
Ben de şu an bayağı bir karakterimi yedi seviye yapabilirim.
dokuz altın kaldı çünkü.
Barley yaptım.
Hadi gel bir maç atalım.
Yapa yapa Barley yaptım.
Bir maç atalım. Şey var.
Ender olan Barley yaptım.
Altın şeyi var. Altın yağmuru.
Güzel. Bir dakika. Neyi seviye yapayım?
Bilmiyorum.
Search Max zaten.
Hadi ben Jesse'yi yedi seviye yapacağım.
Sonra yeni aksesuarı yedi sonra biriktireceğim.
Hadi.
Neyse arkadaşlar yine hesabımı değiştireyim.
Tamam. Arda'dan Jesse'ni.
Evet arkadaşlar hesap değiştirdim.
Ben de Jesse'yi yedi seviye yaptım o sırada. Bir maç atıp.
Güzel. Kabul ettim mi davetimi?
Hı hı.
Tamam. Aa, hesap değiştirmemiş, aynı hesaba gelmiş. Neyse arkadaşlar. Bu hesapla girsem. Ne, ne hangi karakter girsem?
Ben de. Hangi?
B B B B giriyorum.
Hangi savaşçı? Hangi savaşçı? Hangi savaşçı?
Hmm, Max.
Max değil mi? Hayır, ben Primo seçeceğim.
Ne?
Hangi aksesuarını seçeyim?
Meteor kuşu. Ya da atma atma.
Hayır, ben meteor kuşağında savaş topundayım. Adamlar kendi kalesinin duvarının önüne geliyor ya, ben o zaman meteor kuşağına basıyorum. Duvar patlasın diye.
Hayır o. Öyle yapma. Aa,
Adamların duvarı patlasın diye.
arkadaşlar bu arada şey yeni aksesuar geldi. Ee, ne Sprout'a yeni aksesuar geldi arkadaşlar.
Nita'ya. Yeter gol açtım.
O kadar da şey yapma.
Aa, Frank'te şey var.
Ne?
Kızgın emoji. U sekiz bin yıldız gücü var.
Ya olmaz onda. sekiz bir tamam onu da sen de.
Aynıymış kaybediş. Bunu öğrendik.
Arkadaşlar bu arada yeni karakter geliyor.
Evet. Ama daha çıkmadı. Kromatik savaşçı Leo.
Evet arkadaşlar Kromatik Savaşçı Leo gelecek. Bir dakika kaç gün kalmış gelmesine bakıyorum. Um, sekiz gün sonra Kromatik Savaşçı Leo gelecek arkadaşlar.
Aa, ben şey, Poco'yu yirmi rütbe yapmama çok az kaldı.
Bir dakika Surge'le. Surge'le sekiz maç kazanmadım. Hayır Surge hasar verim var.
Bye bye.
Arkadaşlar direkt size o Brawl Pass videosunu da izleteyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi açtım.
Oyunu, telefonu.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi çok güzel yeni kostümler geliyor. Tatilden kaçış arkadaşlar. Tatil kaçış. Low arkadaşlar bu.
Lou böyle dondurma atıyor. Ultisi de arkadaşlar birazdan gösterir. Ultisi de donduruyor insanları. Aa bakın şeyin şey geldi. Lo bak ha. Arkadaşlar bakın Lou'nun ultisi de böyle. Geri geri yürüdü. Kara delik arkadaşlar. Dondurma dondurma kara deliği. Lo yine otuzuncu kademe. Dördüncü. Yoksa. Evet arkadaşlar, Bellboy Mike. Bellboy Mike geliyor. Bir de King Lo. Lo'nun kostümü. King Lo. Bakın Selin
En iyisi Conimax.
Max. Aynen arkadaşlar.
Çok tatlı bir kostüm Conimax.
Ve şey ko şey kostümlerin ışıltı geliyor. Altın kostümler, gümüş kostümlere ışıltı geliyor.
O geldi.
Bir de arkadaşlar kostüm oylaması geliyor. Yani ay kostüm diyorum, kostüm oylaması. Yani Map Maker oylaması geliyor.
Harita.
En çok oy alan Map Maker artık oynanacak. O Map Maker oynanacak yani.
Ben gönderdim saçma sapan bomboş bir map gönderdim yanlış.
Ben de göndereceğim dur.
After it gets approved by your friends, it goes to a public map pool where everyone can play your map, and after they play it, they can vote thumbs up or down.
Neyse arkadaşlar siz anladınız.
Böyle.
Evet arkadaşlar ben de bir tane map göndereyim diye geldim buraya. Nasıl göndereceğim?
E, map'ine bas.
Map. Map gel. Harita oluşturucu geldi. Aa ne oldu? Ha diğer. Diğerindeydi arkadaşlar. Diğer hesabımdaydı. Evet arkadaşlar geldim şu anda. İki günde dört gün. Evet, Map Maker'ıma giriyorum. Bakalım. İmkansız da İskelet Kral.
Göndere basıyorsun.
Bir dakika. İskelet Kral'a bakıyorum. İskelet Kral gitsin mi sence? Bak böyle bir map. Bence bu oy alabilir. Kaydetmişim zaten arkadaşlar. Kemik. Kemiğe bakalım. Bakıyorum arkadaşlar. Kemiğe bakıyorum. Yok bunu göndermeyeceğim. Bu hiç oy almaz. Krala bakıyorum. Kral arkadaşlar kral kralı göndermeyeyim.
İmkansız da zaten şöyle bir şey arkadaşlar. Bunu yaptım. Bu kapışma haritası arkadaşlar.
Oo, yendim. İki yüklüydüm. Karşımdaki de on yüklüydü.
Ben direkt kemik kralı gönderiyorum o zaman.
Yüz canlı falan kazandım onu.
İskelet kralı gönderiyorum. Gönderdim iskelet kralı ve iskelet kralı gitti arkadaşlar.
Tamam. Diğer haritaları gönderebiliyor musun bir tane? Evet, hepsini gönderebiliyorsun.
Aa, gönderebiliyorsunuz.
Ben bir tane saçma sapan bir harita gönderdim.
Sana gönderdim bir tane. Oy versene bana. Oy versene bana.
Daha değil.
Evet. Bir tane daha göndereyim mi? Ha? Harita oluşturma.
İki gün var etkinliğin başlamasına.
Kral koy. Kral. Ya kemik düzenleyeyim. Kemik düzenleyelim.
Oynamak için de dört gün var.
Bak bu düzgün bir harita. Güzel, ben bunu beğendim. Ben bunu beğeniyorum arkadaşlar. Şurada şuraya Dynamite'ların girebilmesi için bir şey yapacağım. Arkadaşlar şimdi şuraya Dynamite'lar.
Yarım saat daha.
Arkadaşlar şimdi ses gelebilir arkadaşlar.
Okey.
Şöyle yaptım. Buraya koydum. Buraya da koyayım onlardan. Aynısından buraya da koyayım. Arkadaşlar koyuyorum. Koydum buraya da. Şimdi arkadaşlar
Çapraz da geldi arkadaşlar şuradan.
çapraz da geldi.
Bekle. Bak.
Evet arkadaşlar çaprazına da geldi.
Ama diğer çaprazına yok, gelmedi.
Ben tek yerleştirmeyi seviyorum. Um, şöyle ya bunları kemik kemiğe kemik koyacağım. Aa, ışınlanmalar da geldi arkadaşlar.
Evet, geldi onlar.
Işınlanmalar da geldi. Çok mu?
Zıplamalar da mı geldi?
Aa, zıplama da gelmiş arkadaşlar. Şöyle, şöyle. Şurasını kaldırayım.
Ha doğru. Ödül avı ve soygun gelince onlar da geldi.
Evet, bunlar çok güzel arkadaşlar. Işınlanmalar çok güzel.
Ben her yaşımda koç.
Buraya koyayım. İki tane buraya koydum. Şimdi iki tane şuraya koyayım arkadaşlar.
Bence öyle kötü olabiliyor. Oo. Aa bak. Ka- soygun yapmada karşı takım şeyi kırmızı gözüküyor.
Arkadaşlar şunları kaldırmış çimenleri.
İstediğimiz kadar zıplama koyabiliyor muyuz? Oo, o zaman ben o zıplama şey var ya, <laughs> onu yapacağım.
Hı. Bayağı mı koyacaksın?
Yo, zıpladığında başka bir yere zıplıyorsun ya, onu yapacağım.
Ha, onu mu yapacağım? Ben böyle bayağı bir zıplama koyabilirim.
Ben komiklik diye bir harita koydum. Ona yapacağım hepsini.
Komiklik.
Hmm.
Komik mi?
Yani öyle eğlenceli olacak. Birazcık saçma.
Saçma. Evet. Evet arkadaşlar. Şimdi az önce oradaki şeyi de burada koyuyorum yine. Ah dur tamam. Alayım ben şunu. Bunları ter, tam tersine koymam gerekmiyor mu? Bunları nasıl döndürüyorum ben?
Nasıl?
Bunları döndüremiyorum ben. Ee, arkadaşlar ses gelebilir. Ee, nasıl döndüreceğim ben bunu?
Neyi?
<laughs> O zaman bunları kaldırayım ben.
Döndürülmüyor mu?
Direkt ben şöyle şöyle sek, sekme koymayayım. Sekme koyacağım ya da aynen sekme koyayım. Şöyle sekmeyi koyuyorum arkadaşlar. Sekme yaptım. Hmm. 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 Arkadaşlar şöyle yanlamasına doğru bir tane de ışınlanma koyayım.
Evet, ben haritamı yapayım.
Komiklik mi?
Hmm. O zıplama şeysini yapıyorum. Evet, burada.
Dakika nerede o? Nerede? Dur silmişimdir.
Evet arkadaşlar, yan koyulmuyor.
Çok kötü yani. Koydum ama özelliği çok kötü. Çok kötü yani. Şöyle arkadaşlar. Şöyle şunu yapacaktık değil mi? Evet arkadaşlar, ışınlanmalarımız da hazır. Güzel bir map oldu gibi geliyor bana. Sana? Sence güzel mi? Bak bir. Nasıl map?
Sen gibi.
Hmm, kaydediyorum. Kemik değil mi bunun adı? Kemik mi? Kemik mi yapmıştım? Düzenli. Kemik koyayım birazdır. Kemik, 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 kemik koyamıyorum. Kemik, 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 kemik. Arkadaşlar kemik koyacak yer kalmadı. Ya. Kemik koyacak yer kalmadı. Muhteşem. Ben buraya doğru koyayım. Ama başka mapler gelecek mi? Map Maker'a gönderecekler mi acaba? Benim map'ime oy versen sen.
Hı?
Sen benim map'ime oy verecek misin?
Ben bilmem.
Tamam arkadaşlar. Map şuradan şunu bir daha gönderebiliyorum. Ha, İskelet Kralı.
İstediğin kadar gönderebiliyorsun.
Durum, durum, dur. Durum bilgisi. İskelet Kralı geri çekmek istiyorum. Çekeyim mi?
Hı?
Silince geri çekmiş mi oluyoruz?
Yok galiba.
Yani dur, düzenleyebiliyor muyum şimdi?
Hı?
Tamam, tamam düzenleyeceğim ya. İskelet Kralı böyle modern bir şeyler koyacağım. Ha, koyulmuyormuş, muhteşem. Koyulmuyormuş. Doğma yerleri koyulmuyormuş arkadaşlar. İskelet Kral çok değişik bir harita arkadaşlar. Oynasanız çok değişik. Kemiği gönderiyorum. Kemiği gönderdim.
Ulaştım. Harita limitime ulaşmışım. Neyse arkadaşlar, yirmi bir dakikamız oldu. Neyse bugünlük bu kadar arkadaşlar. Belki sonra da video çekebilir miyim birazdan. Hepinize hoşça kalın.